Çok güzeller. Mango'nun baget çantaları çok tatlı değil mi ya? <laughs> Bu şekilde evet çözüldü. Ben şöyle düğüm yaparak kullanıyorum. Şöyle daha çok hoşuma gidiyor. Bu çanta. Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ismim Aylin. Bugün uzun zamandır çekmek istediğim e, alışveriş videosunu çekeceğim. E, çok fazla ürün var. Aslında ben bu videoyu denemeli bir şekilde çekmek istiyordum. Ancak e, gelen ürünler, gelen kargolar çok fazla biriktiği için o yüzden denemeyi bir sonraki videoya bırakmak istiyorum. Eğer aldığım ürünlerin denemeli videosunu da istiyorsanız lütfen aşağıya yorumlara yazın. O zaman hemen başlıyorum. Dediğim gibi çok fazla ürün var. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. O zaman hemen başlayalım. Zara'dan şöyle <laughs> şöyle <laughs> şöyle saten bir pantolon almıştım. Bilekleri bu şekilde lastikli. Çok rahat bir pantolon. Ben e, bedeni kalmadığı için large beden almıştım. Bana e, bayağı büyük oldu. Beline e, pens attıracağım. Şu kısımları da darlatmayı düşünüyorum. Bayağı güzel, yüksek belli bir pantolon. Ben bunu indirimde e, yüz seksen liradan yüz liraya düşmüşken almıştım. Şu an maalesef e, stoklarda yok. Ama kontrol edeceğim. Gelirse e, story'de paylaşacağım Instagram'ımda. Benim bu sezonda en sevdiğim parçalardan birisi bu yağmurluk oldu. Böyle iç kısmında bir tane şey var, e, beli var, bel çantasına dönüşebiliyor. Rengi parlak böyle e, inci grisi diye geçiyordu. Biraz yakından göstereyim dokusunu ve rengini. Oldukça güzel bir ceket. Bunu e, şimdi denemek istiyorum. Üstümde de göstereceğim. Ben e, çok oversize durması için X large beden almıştım. Ancak kalıpları zaten çok fazla geniş. Şöyle göstereyim.
Ben kollarını bu şekilde katlayarak kullanıyorum. Oldukça hoş bir ceket. Bunu da yine indirimde iki yüz liradan sanırım yüz yirmi liraya düşmüştü. Bu şekilde aldım arkadaşlar. Şimdi benim çok sevdiğim bir parçaya geçeceğiz. Şöyle bir çanta aldım arkadaşlar. Bu çantanın e, orijinalleri biliyorsunuz ki on bin lira civarında. Ben yurt dışından e, birebir e, kalite olarak oldukça çok yüksek kaliteli olan bir e, birebir olanını getirttirdim. Şu kısımlara kadar neredeyse tamamen birebir aynısı. İçi de çok güzel, derisi de çok güzel. İçinde de şu şekilde. Hatta yanında şöyle orijinalliğini gösteren bir kodu bile var. Ben çok sevdim, çok da severek kullanıyorum. Aldığım en güzel parça sanırım buydu. Bayıldım, bayıldım. Ve Zara'dan şöyle bir terlik almıştım. Bu terlikleri de yine indirimden yetmiş liraya almıştım. Hatta e, ben de buna takım bir çanta var. Çantaya uygun olsun diye özellikle bu terlikleri tercih ettim. Çantayı da bu videoda gösterecektim. Şöyle ikisini takım olarak kullanmayı düşünüyorum. Çantayı Zara'nın eski sezonundan almıştım. Ayakkabıları görünce gerçekten harika bir kombin olacağını düşündüm. Şöyle göstereyim. Çantayı e, indirimden geçen sezon sanırım yüz lira civarı gibi bir fiyata almıştım. Terliklerin fiyatını zaten söyledim. Sizin bu videoda en beğendiğiniz ürünler hangisi olacak? Aşağıya yorumlara yazın. Evet, bu sezon çok fazla terlik aldım. Terlik giymeyi gerçekten çok fazla seviyorum. Gerek rahatlığından, e, gerekse görüntüsü benim çok fazla hoşuma gidiyor. Özellikle Mango'nun terliklerine bayılıyorum. Harika terlikleri var. Fiyatları evet biraz yüksek olabiliyor ama indirime girdiği zaman gerçekten çok uygun fiyatlara bulabilirsiniz. Ayrıyetten e, Lütfelizade'nin de e, ayakkabı ve terlikleri çok güzel. E, birkaç parça beğendim. Bir tanesini aldım. Diğerlerini alıp almamakta kararsızım. E, ayrıyetten I Love Shoes diye bir sayfa daha var. Orada da çok güzel terlikler var. Çok beğendiğim bir terlik vardı. Şu an e, stokları kalmamış. Bekliyorum. İnşallah gelirse e, onu da almayı istiyorum. O terliğin aynısından e, Stradivarius'ta da var. Ancak e, fiyatı orada iki katı. Eğer stokları yenilenirse I Love Shoes'dan alacağım. Şimdi Mango'dan aldığım terliklere geçmek istiyorum. Bunların daha paketini bile açmamışım. Ama e, alalı en az iki iki buçuk ay oldu bu terlikleri. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle kadife süetimsi bir dokusu var. Şöyle kare şeklinde topuğu var. Ben bu terlikleri Mango'dan iki yüz liraya almıştım. Daha sonra bu terliklerin fiyatı yüz kırk liraya düştü ve sonrasında e, yanlış hatırlamıyorsam ya iki yüz elli ya da iki yüz kırk liraya çıktı. Gerçekten şaka gibiydi. E, hatta ben bunu e, yüz kırk lirayken sanırım hikayemde paylaşmıştım story'de. Çok net hatırlamıyorum. Paylaşmamış da olabilirim. Ama bu terliklerin fiyatı gerçekten sürekli oynadı. Yani yüz kırk liraya yakalayanlar gerçekten bayağı şanslı oldular. Evet, Mango'dan aldığım bir diğer terlik. Bunu gerçekten uygun fiyata aldım. O yüzden gerçekten <laughs> çok mutluyum. Şöyle göstermek istiyorum. Birazcık yakınlaştırayım. Bunları da henüz hiç giymedim. Topukları şu şekilde çok yüksek değil. Belki de beş santim civarı falandır. Oldukça şık bir terlik. Bence kesinlikle kesinlikle çok kurtarıcı bir parça. Ee, bu terliklerin fiyatı hmm, iki yüz elli miydi indirimsiz hali? Yani iki yüz ila üç yüz lira arasındaydı. Gerçekten hatırlamıyorum. Ee, ben bunları yüz elli liraya almıştım. Hatta bu terlikler daha sonra yüz liraya kadar düştü. Ancak yüz liraya düştüğünü gördüğüm zaman numaraları tükenmişti. Bendeki otuz sekiz numara. Normalde topuklularda otuz dokuz numara tercih ediyorum. Ancak bu terliklerin kalıbı bir tık geniş. Çok güzeller. Ve Lütfelizade'den aldığım terlikler. Bence harika bir terlik. Eminim ki siz de bayılacaksınız. Şöyle göstermek istiyorum. Birazcık yakınlaştırayım. Bu kısımlar süet ancak yakan bir kumaş değil. Topukları çok tatlı değil mi ya?
Ben e, bu terlikleri topuklarına vurularak almıştım. Bunun üç rengi daha vardı. Siyah, gri ve pudra pembesi. Ben en çok bu rengini beğendim. Bunların e, fiyatı sanırım yüz yirmi liraydı. Bence çoğu markadan gerçekten çok daha uygun fiyatları. Alt kısmı da çok güzel. Yani ben bayağı beğendim. Bulursanız alın, aldırın. Gerçekten çok rahat. Yani e, tereddütte kalanlar olabilir rahatlık konusunda. Evde denedim. Dışarıda henüz giymedim ama evde denedim. Gerçekten çok rahat. Ve Twist'ten aldığım bir parça göstereceğim sizlere. Ee, bu ayakkabıyı sanırım hmm, belki de dört ay olmuştur alalı, dört beş ay. Ancak ilk defa <laughs> dün giydim. Bende şöyle bir şey var. Genelde e, bir ayakkabıma takarım. Böyle onu iki ay, üç ay hep onu giyerim. Bu ara e, yüksek tabanlı bir spor ayakkabıya takmıştım. Geçen sene Zara'dan aldım. Çok rahattılar. O yüzden sürekli onları giyiyordum. Sonra dedim ki ya bir giyeyim yani, bir deneyeyim falan. Yani bayağı hoşuma gitti. Bayağı da rahatlarmış. Bu ayakkabı maalesef şu an yok. Tükendi. Ama ben yine de size göstermek istiyorum. Ee, belki Trendyol'a tekrar gelir. Eğer ki görürsem mutlaka linkini ekleyeceğim. Şöyle bir ayakkabı, şuralarında çok değişik bir detayı var. Şöyle daha bir yakından göstereyim. Altları biraz pis. Dediğim gibi dün giymiştim. Videoya başlarken e, heyecandan silmeyi unutmuşum altlarını. Bunları da e, ben bayağı bir uygun fiyata aldım. Bu sanırım e, geçen sezonun ürünüydü. Fiyatı sanırım o yüzden bu kadar inmişti. Ben bu ayakkabıyı dört yüz liradan yüz yirmi liraya aldım. Dediğim gibi eğer ki tekrar görürsem Trendyol'da stoklara geldiğini mutlaka Instagram'da da paylaşacağım. Aşağıya linkini de ekleyeceğim. Mango'nun baget çantaları çok tatlı değil mi ya? <laughs> Önceki videolarımda bunun böyle daha küçük olanını göstermiştim. Aynı deseni bu şekilde. Şöyle dikdörtgen, sapı bir tık daha kısa bir modelini almıştım. Aslında ben bunu alacaktım. O zamanlar bu stoklarda yoktu, tükenmişti. O yüzden diğerini almıştım. Sonra bunu bulunca kaçırmadım. Gerçekten Mango'da bu sezon müthiş baget çantalar var. Yani gözüm hala doymadı. <laughs> Hala hepsini almak istiyorum. Böyle e, siyah çok şık baget çantalar da var. Ve Bershka'dan aldığım bir çanta var. Yine beyaz, çok tatlı bir çanta. Şöyle bu şekilde açılıp kapanıyor. Askısı biraz Askısı biraz fazla uzun olduğu için ben bu şekilde bu şekilde evet çözüldü. Ben şöyle düğüm yaparak kullanıyorum. Şöyle daha çok hoşuma gidiyor. Bu çanta e, indirimsiz fiyatı sanırım yüz liraydı. Ben indirimden altmış ya da yetmişe almıştım. Mango'dan şöyle bir tişört almıştım. Bu tişörtü ben kışın aldım. Fiyatı da yüz liradan o zamanlar e, kırk liraya düşmüştü. Sonra tekrar elli liraya çıktı. Şu an Trendyol'da e, aldıklarım kısmından kontrol ettim. Fiyatını da elli liraya yazıyor ancak e, stoklarda yok. Bunun da linkini aşağıya ekleyeceğim. Ara sıra böyle tek stoklara gelebiliyor. Beğenenler oradan takip edebilirler. Ben söylediğim gibi kırk liraya almıştım. Kumaşı falan yani gayet güzel. Ve bu senenin modası olan şöyle dar yaka alttan çıt çıtlı bodyler hemen hemen şu an her markada var. Stradi'de, Zara'da, e, Trendyol'da da var. Ben dolap uygulamasından almıştım bunu. E, bayağı bir hoşuma gidiyor. Şöyle e, içinde yarıya kadar bir astar gibi bir kısmı var. Yani tamamen kurtarıcı bir parça. Ben e, hemen hemen hmm, Stradivarius'taki fiyatın yarı fiyatını almıştım dolaptan. Zaten e, onların da fiyatı artmış. seksen ya da doksan liraydı, yüz liraya çıkmış fiyatları. E, sezon indirimine de girmemişler. Ama e, Trendyol'dan bakarsanız e, daha uygun fiyatları var. Trendyol'dakinin de kumaşı çok güzelmiş. Özellikle ben taş rengini çok beğenmiştim Trendyol'daki. Eğer bunu bulmasaydım onu alacaktım. H and M'den yaklaşık böyle iki üç hafta önce şöyle oval yakalı bir e, tişört almıştım. Modeli falan çok hoşuma gitti. Ön, arka ve yaka kesimli şu şekilde duruyor. Bunun fiyatı çok uygundu. Gerçekten çok uygundu. En son baktığımda stokları bitmişti ama H and M'de e, yeni sezon ürünlerinde stok yenilemesi sürekli oluyor. Kontrol edin. E, kodunu aşağıya yazacağım. Ben bunu e, otuz liradan yirmi altı yirmi yedi lira gibi bir şeye aldım indirim koduyla birlikte, kargo ücretsiz. Yani fiyatına kesinlikle, yani fiyatına göre bence bedava gibi bir şey. Kumaşı çok güzel. Böyle e, naylonumsu terleten bir kumaştan değil, pamuklu kumaştan gayet hoş, güzel bir parça. Ben e, kotların ve eşofmanların üstüne severek giyiyorum. Ve Zara'dan şöyle bir tişört almıştım. Bu geçen sezona ait bir ürün. E, dolapta bir butikten, ihraç fazlası ürünler satan bir butikten çok uygun fiyata aldım. Fiyatı gerçekten çok komik. on dokuz liraya aldım bunu. Allah bilir Zara'nın sezonunda kaç Ne kadara satılıyordu. Ve Trendyol Milla'dan şöyle bir tişört aldım. Böyle daha düşük omuzlu oversize bir tişört. Ben oversize olmasına rağmen bayağı bir salaş dursun diye yine e, large beden aldım. Fiyatı otuz beş liraydı. Sanırım bu sezon en favori parçalarımız gri eşofmanlar. Ben çok aradım, çok baktım. Bershka'ya baktım, Stradivarius'a baktım, Zara'ya baktım. İşte bir sürü yere baktım, Addax'a baktım. Yani o kadar çok mağazaya baktım ki bir sürü yere baktım. Nike'a baktım, Adidas'a baktım. Adidas'takileri çok fazla beğenmedim. Çünkü e, genelde düşük belliydiler. Puma'da bir tane beğenmiştim. O da yüksek beldi ama e, çok kalındı. Çok kışlıktı. En son e, Stradivarius'takini almaya karar verdim. Bele oturan gerçekten kalıbı güzel bir eşofman. Paçaları şöyle lastikli. Aslında H and M'de bir tane beğenmiştim. Bunun bir tık açık rengini. Onu alacaktım. O stokta kalmayınca bunu aldım. İyi ki de bunu almışım. Gerçekten kalıbını çok beğendim. Şu şekilde bele oturuyor. Paçaları bol olan güzel bir eşofman. Fiyatı yüz liraydı. H and M'dekinin de fiyatı yüz liraydı. Hatta ben aldıktan sonra bana gelmeden stokları yenilenmişti. Hatta demiştim acaba bir iki gün daha mı bekleseydim diye. Ama geldiği zaman hiç pişman olmadım. Güzel bir ürün. Bitireceğim. Tamam, çok uzattım. Bitireceğim. Az kaldı. Yine bir tane eşofman göstermek istiyorum. Bu eşofmanın, e, Zara, geçen sezon neredeyse aynısı Zara'da vardı. O kadar çok stok bekledim. O kadar çok stok bekledim ki bir türlü yenilenmedi. Bir sene boyunca bu eşofmandan gerçekten çok aradım. En sonunda bir tane Instagram butiğinde buldum. E, bunu bana yolla nokta com diye bir butik olması gerek. İsmini yanlış hatırlamıyorum sanırım. Orada buldum. Fiyatı da kargo ücreti ödemedim ben. Ya altmış dokuzdu ya yetmiş dokuzdu. Ama altmış dokuz olması gerek. Çok güzel saten bir eşofman. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. H and M'den şöyle rahat, basic, uzun kol bir tişört almıştım. Bunu da yine, e, kış sezonunda almıştım. Ama, e, baharda da giyilebilecek bir bluz. Fiyatı elli liraydı. Son bir ürünümü göstereceğim.
Ondan sonra videoyu bitireceğim üstündeki kıyafetleri de gösterip. Çünkü bir tanesi de yine yeni aldığım bir ürün. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Zara'dan bir tane oversize poplin bir gömlek aldım. Bunun kalıbı çok büyükmüş. Bilseydim iki beden, bir iki beden küçük alırdım. Ama bu beni rahatsız etmedi. Zaten uzun bir gömlek istiyordum. Kolları çok güzel, böyle balon şeklinde. Bu da yine yeni sezon ürünü. Ben bunu yüz yetmiş liraya almıştım. Aldıktan iki hafta sonra mı desem, iki buçuk hafta sonra mı desem indirim başladı ve bu gömlek yüz liraya düştü. Ben çok üzüldüm. <laughs> Keşke almayıp bekleseydim diye ama olsun, yine de çok severek giyiniyorum. Şöyle boyunu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle üstüme geçireyim. Bu şekilde arkası daha uzun. Çok hoş bir gömlek. Bulursanız kaçırmayın. Benden size tavsiye. Şimdi son ürünüme geliyorum. Altımdaki şu kadife eşofman. Bunu e, Bershka'dan almıştım. Üstümdeki tişört de Bershka. Bunu e, daha önceki alışveriş videomda göstermiştim. Çok fazla bahsetmeyeceğim. Ben elli liraya almıştım. Şu anda indirimde kırk lira. Hala mevcut. İsterseniz tişörte bakabilirsiniz. E, eşofmanı da e, Bershka'dan yüz liraya almıştım indirimde. Ancak e, eşofman şu anda Bershka'da mevcut değil, tükendi ama aynısı, tamamen aynısı Addax'ta var. Stoklar e, bitiyor, yenileniyor, bitiyor, yenileniyor. Fiyatı da Bershka'ya göre daha uygun, seksen lira. Addax'a bakmanızı öneririm. E, hatta Bershka'dan çok daha fazla renk seçeneği var. Bunun e, şortlu olanı da var Addax'ta. Onun da fiyatı kırk altı lira. Yani bakmak isteyenler Addax'tan bakabilirler. Ben gidip mağazada da gördüm. Gerçekten kalitesi de çok iyi. Birebir aynısı. Evet, benden bugünlük bu kadar. Aldığım şeylerin hepsini sizlere gösterdim. Memnun kaldığım, kalmadığım tüm yönleri e, sizlerle objektif olarak paylaşıyorum. Zaten kendi beğenmediğim bir şeyi asla size beğenmişim gibi göstermem. Linklerini bulursam bulabildiklerimi hala stokta olanları aşağıya ekleyeceğim. Sizler de en beğendiğiniz ürünleri aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorularınızı aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bu videonun denemeli olanını gelmesini istiyorsanız, bu kıyafetleri denememi istiyorsanız onu da lütfen aşağı yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.